Bitcoin Bilir'den merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte Gate.io borsasına en kolay şekilde para yatırma işlemi yapacağız. Gate.io borsası yeni coinleri hemen listeleyebilen ve oldukça kolay ulaşabildiğiniz bir platform olarak üyeliğinizin bulunması gereken bir borsa. Eğer buraya üye değilseniz komisyon indirimli şekilde yandaki koddan ya da açıklamadaki linkten üye olabilirsiniz. Gate.io'ya üye olup giriş yaptıktan sonra sağ alttaki cüzdan butonuna dokunarak cüzdanımıza giriş yapıyoruz. Buradaki yatırma ve çekme butonlarını görüyorsunuz. Biz yatırma işlemi yapacağız. Yatırmaya dokunarak buradaki kripto para seçeneklerinden herhangi birini kullanabilirsiniz ama biz USDT yani doların sabit para birimi olan kripto parası olan USDT ile para yatıracağız. Ve buradaki birçok yatırma yönteminden de TRC20'yi kullanacağız arkadaşlar. TRC20 birçok borsada ortak olarak bulunuyor ve aynı zamanda birçok yerde en düşük komisyon ücretine sahip, 1 dolar gibi bir ücreti var. Hatta Gate.io'dan çekme işlemi yaparken de kullanabilirsiniz. Burası çekerken komisyon almıyor. Buradaki adresi kopyalayarak şuradan kopyala butonuna basarak para yatırmak için nereyi kullanacaksak o borsaya gidiyoruz. Şimdi ben Binance borsasını kullanacağım arkadaşlar. Binance Global'e giriş yapıyorum.
İlk defa vadeli işlemlere kayıt olacaksanız referans bölümüne Türkiye kazansın yazmanız halinde %10 indirim kazanacaksınız arkadaşlar. Vadeli işlemlerde %10 daha az komisyon ödeyeceksiniz.
Binance'e giriş yaptıktan sonra sağ alttaki yine aynı şekilde cüzdan bölümüne giderek buradaki çekme butonuna yani Withdraw'a dokunuyorum. Buraya dokunduğumda karşıma elimdeki kripto paralarım çıkıyor. Üst tarafta da şuradaki bölümde de arayarak da bulabilirsiniz. USDT ile para çekmenin içerisine gireceğim. Şurada Crypto Network seçeneğini seçerek ilerliyorum. Burada az önce kopyalamış olduğum adresi bu bölüme yapıştırıyorum. Bu bizim TRC20 adresimizde. O yüzden network olarak da TRC20'yi seçeceğim. Tron ile gönderme yöntemini seçeceğim. Tron göndermiyorum. Tron'un yöntemini kullanarak USDT gönderiyorum arkadaşlar. Bakın 1 dolarda komisyon ücreti bulunuyor. Onaylıyorum. Daha sonra elimdeki ne kadarsa buraya yazabilirim ya da şuradan sağ taraftan maksimuma basarak şuradan da withdraw seçeneğine dokunarak karşıma çıkacak SMS, mail gibi doğrulamaları tamamlayarak çekim işlemini başarıyla tamamlayabiliriz. Bu konu hakkında sorularınız olursa mutlaka yorum olarak yazın. Aklınıza takılabilecek her türlü soruyu sorabilirsiniz. Telegram grubumuza katılıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum.